Bugünkü videomuzda hafız olmak isteyen kanser hastası bir kız çocuğunun ibretlik hikayesinden bahsedeceğiz. Bakın hikayenin sonunda ne oluyor? Hazırsanız başlayalım. Genç hafız yaşadıklarını şöyle anlatıyor. Bir gün ilkokulu bitirdiği gibi ailesiyle birlikte kursa kayıt yaptırmaya gelen dünyalar güzeli bir kız çocuğu vardı. Ailesi kendi isteğiyle geldiğini söylemişti. Kayıt için ona adını sorduğumda isminin Fatma olduğunu söyledi. Ve hiç de çekinmeyen bir tavırla eğer beni hafız yapmazsanız kayıt yaptırmak istemiyorum diye ekledi. Böyle tehditvari konuşması onu yaşından daha olgun gösteriyordu. Tebessümle korkma küçük hanım, siz isteyin hafız da yaparız hoca da dedim. Bu sözlerimi duyduktan sonra o küçük gözlerinin içi parıldadı birden. Annesi, hoca hanım çocuk işte kusuruna bakmayın, ille de hafız olacağım der ve başka bir şey demez. Bizim köyün hocasından duymuş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hafız olanlara cennette taç giydirilecek buyurmuşlar herhalde. Siz daha iyi bilirsiniz ya, biz bu kadar duyduk, anladık dedi. Kendisini teselli etmek ihtiyacı hissettim. Tabii teyze, ne demek, keşke herkes sizin gibi duyduklarını hemen kabul etse de teslim olsa. Siz hiç merak etmeyin. Kızınız önce Allah'a, sonra bize emanet dedim. Kadıncağız birden elime yapıştı. Öpecekken ellerimi geri çektim. Utandım ve ben onun ellerini öptüm. Bu görüşmemiz ve kayıt esnasından sonra Fatma'nın Erzurumlu olduğunu öğrendim. Bu küçük haliyle bu kadar uzaklarda nasıl kalacak diye birden düşünmeye başladım. Zaman ilerledikçe Fatma'nın edepli tavırları daha da çok etkilemişti beni. Kendisi azimliydi. Çoğu kez geceleri uykusunun arasında ayetleri sayıklarken görüyordum. Böyle devam ederken arada bir bana gelip çeşitli sorular soruyordu. Bir gün hocam hafız olmak için Kur'an'ı bitirmek mi lazım diye sordu. Ben de tabii ki hepsini ezberleyeceksin ki hafız adını alacaksın dedim. Bu cevabıma çok üzülmüş gibiydi. Bir şey demek istiyordu sanki. Teşekkür etti ve arkasına dönüp gitti. Derslerim arasında onlara sürekli Kur'an ezberlemekle işin bitmeyeceğini, mutlaka içindekileri uygulamanın gerektiğini hatırlatıyordum.
Talebelerden biri, "Hocam," dedi. "Fatma'nın annesi abdestli olmayanların hafızlara dokunmayacağını söylemiş. Bu doğru mu?" diye sordu. Çok ilginçti doğrusu. İçimden maşallah dedim ve onların sorularına da cevap vermek için Osmanlı zamanında atalarımız Kur'an'a ve hafıza kıymet verdiklerinden öyle yaparmış dedim. Bu cevabım çok hoşlarına gitmişti. Hepsi adeta kendilerini ulaşılması zor vitrindeki altın gibi görüyorlardı. Kendi kendime görsünler tabii dedim. Bu yaşta buralara gelmişler. Allah'ın kelamını ezberliyorlar. Onlara fazla görmem bunu. Bu arada Fatma ara sıra rahatsızlanıyor ve revirde yatıyordu. Zaman geçtikçe Fatma'nın morali ve sağlığı daha da bozuldu. Bir gün dersini iki kez aksatınca sormak zorunda kaldım. Ona ne oldu yoksa anneni mi özledin dedim. O da sert bir şekilde bana döndü ve solgun yüzüne bir ciddiyet gelmişti. Hayır hocam, hayır dedi. Öyleyse neden moralin bozuk, sık sık da hasta oluyorsun diye sordum. Fatma da yalvarır gibi oldu ve gözleri dolmuştu. Yanlış anlamayın hocam, inanın ki annemi özleyip de gitmek istediğim yok. Burayı çok seviyorum, Allah'ımdan çok korkuyorum. Buraları terk edersem bana ahirette hesabını sormaz mı? Dedi. Bu duyduklarımdan sonra dilim dudağım bağlandı. Hiçbir şey diyemedim. Kendimi suçlu bile hissettim. O küçük kalbinde bu ne imandı. Ya Rabbi, onu hayranlıkla izliyordum. Bir gün Fatma yine çok rahatsızlandı. Onu doktora götürmek zorunda kaldık. Birçok tahlillerden sonra arkadaşım olan doktor hanım, "Hoca hanım, derhal bu talebeyi ailesinin yanına gönderin" dedi. Ben de şaşkınlıkla neden doktor hanım diye sordum. Doktor da bana belki üzülecek, hatta inanmayacaksınız ancak bu talebe kanser dedi. Doktorun söylediklerinden sonra adeta başımdan aşağı kaynar sular dökülmüştü. Hastaneden ayrılırken Fatma'ya hiçbir şey diyemedim. O ise halimi anlamış gibi bana sorular sorup dikkatimi dağıtmaya çalışıyordu. Ve kulağıma eğilerek, "Hocam," dedi, "Azrail insanların canını alırken nasıldır?" Soruyu duyunca ağlamamak için kendimi zor tuttum. Ben de Azrail mümin kullara karşı çok güzel bir surette gelir dedim. O da mırıldanarak belki hafız olamam ama elhamdülillah müminim diye cevap verdi. Hafız olmak için Kur'an'ı bitirmek gerektiğini söylediğimde neden üzüldüğünü şimdi daha iyi anlamıştım. Demek ki hastalığını biliyordu. Birkaç gün sonra eşyalarını hazırlamaya başladık. Çünkü artık dayanılmaz acılar içinde kıvranıyordu. Bir an önce evine gitmesi gerekiyordu. Ve ailesi geldi.
Fatma yanıma gelerek mahcubiyetle bana kızmadınız değil mi? Eğer söyleseydim belki kursa almazdınız. Ben de ne demek, nasıl kızarım sana dedim. Hem hafızlığı bitiremedim diye sakın üzülme. Sonuçta bu yola girdin ya, Rabbim seni hafızlar zümresinden yazmıştır Fatmacığım dedim. Bu söylediklerimi duyunca öyle sevindi ki birden sarıldı boynuma. Gerçekten ben şimdi hafız sayılır mıyım hocam? Anne bak duydun değil mi? Diye sevinçten hüngür hüngür ağladı. Bense ya Rabbi bu ne aşktır. Rabbimin hikmeti tecelli etse de iyi olsaydı şu Fatma ne güzel kul olurdu diye düşünüyordum. Böylece Fatma'yı gözyaşları ile Erzurum'a uğurladık. Çok geçmeden bir iki hafta sonra ailesi ağırlaştığı haberini verdiler. Bu bir iki hafta içinde ondan iki mesaj almıştım. Bana hep hafızlık tacını merak ettiğini, bunun onun rüyalarına bile girdiğini yazıyordu. Bir gün sabah namazından sonra telefonum çaldı. Arayan Fatma'nın annesiydi. Ağlamaklı bir ses tonuyla, "Hoca hanım, Fatma'yı uğurladık. Rica etsem bir hatim okur musunuz?" deyince ben de dayanamadım, birden başladım ağlamaya. Annesi beni teselli edercesine telefonu kapatmadan ve hıçkırarak, "Hocam, Fatma sizlere ölmeden önce şunu söylememi istedi. Anneciğim, hocama söyleyin Azrail onun söylediğinden de güzelmiş," dedi. Ey Rabbim, senin kelamın için yanıp tutuşan, yoluna yapışıp kelamına sımsıkı sarılan kulunu sen en son nefesinde yalnız bırakır mısın hiç? Rabbim cümlemize hayırlı ölümler nasip etsin. Peki siz Fatma'nın bu hikayesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.